Saygıdeğer dostlarım, herkese merhaba. Bugün ülkemizin geleceği için önemli bir konuyu ele almak istiyorum. Bildiğiniz üzere ülkemizde 14 Mayıs'ta bir seçim oldu ve o seçimin kazananı belli değil ve ikinci tura gidiyoruz. Fakat bazı vatandaşlarımız ikinci tura gitmeyeceğim, zaten AK Parti kazanacak diyor. Dostlarım, farkında değilsiniz ama Erdoğan ilk defa bir seçimi kazanamadı. Kılıçdaroğlu dedem tahtını salladı resmen. Videoyu izleyen dostum, mülteci sorununu çözmek istiyorsan git ve oyunu kullan. Ekonomi yüzünden yüzü gülmeyen, sürekli Amerika hayali kuran kardeşim, git ve oyunu kullan. Ev, araba hayali kuran abilerime sesleniyorum. İkinci turdan sonra bunlar hayal olarak kalmayacak. Gerçekleşecek. Hayal olarak kalmamasını istiyorsan git ve oyunu kullan. Sen oy kullanmazsan ne olur biliyor musun? Bağımsızlığına böyle gölge düşürürler.
هاش هاش دوسي انت، دوسي على أردوغان، على أردوغان.
شو أسوي؟
هين هين.
دستين.
دوسي انت، بذي بذي، دوسي ذي، دوسي بالحيل، دوسي بالحيل، دوسي على ما زتيت حباب.
رحت ادوس بيها. على أردوغان، أبوي أردوغان، على أردوغان، أنا شايف أردوغان.
ها تمام.
على أردوغان.
على أردوغان. ها هذه زتين على أردوغان، صوب زتين ذي.
هذه وين يصبني؟
إيه على من؟
على أردوغان، على أردوغان، أبوي أردوغان.
قربان دينش حباب، قربان دينش. تمام. على أردوغان زتينا أنا وحبابتي.
يلا.
Evet dostlarım, bu ve bunun gibi videoları gördükten sonra hala oy kullanmayacağım diyorsan senin tercihin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.